Bugün F C yirmi beş kariyer modundaki en potansiyelli takımı kurup başarılı olmaya çalışacağız. Tabii ki öyle kafamıza göre transfer yapamıyoruz. Aslında en potansiyelli kaleci overall'ından da ötürü Donnarumma. Ama arkadaşlar Donnarumma'nın yaşı yirmi beş. Biz yirmi bir yaş altı en potansiyelli takımı kuruyoruz. Ve bu yüzden de kaleye Restes'i getireceğiz dostlar. Oyunun açık ara yirmi bir yaş altı en potansiyelli futbolcusu, seksen sekiz potansiyeli var Restes'in. Takımımıza gelecek, otuz bir milyon euroya getirebiliyormuşuz. Ya kale konusunda takımımız zayıf olmuş olacak. Ee, daha iyi bir kaleci beklerdim ya. yetmiş sekiz overall'lık bir kaleci. Ama yapacak bir şey yok. Potansiyel F C'ye hoş geldin Restes. En potansiyelli sol bek aslında Udogie diye düşünebilirsiniz. Udogie'ye şöyle baktığımız zaman seksen iki overall'ı ve seksen altı potansiyeli var. Yaş kriterimize de uyuyor ama ondan daha potansiyellisi var dostlar. Barcelonalı Alejandro Balde yirmi yaşında, seksen bir overall, seksen sekiz potansiyel. Pardon lan, seksen dokuz. Abi sen ne biçim bir potansiyelin var? Sen manyak. Direkt serbest kalmana ödeyip alıyorum seni ya. Hato'yu da yedeği olarak alacağız çünkü o da ondan sonraki en potansiyelli sol bek. Udogie'ye ilk üçe giriyor anca ya. İlk ikiye bile giremiyor. Hato sen de gel. Ya Hato'nun dokuz maaşı vardı. on teklif ettim gelmedi. Acayip sinirim bozdu. Seni sonra alacağım Hato. Sağ bekimize Gusto geliyor. Daha önce de bir videomuzda Gusto'yu aldık. Malo Gusto ve onun yedeği Ryan Lewis olacak Manchester City'den. Ryan Lewis değil, attık Rico Lewis. Aa, hatta Rico Lewis listeye giremiyor. Çünkü onunla aynı potansiyelde daha yüksek overall birisi var. Arnau Martinez. Bu kötü oldu. İlk on birde kimin oynayacağı belli olmayacak ya. Neyse. İlk on bire Gusto, yedeğe Martinez. Sağ bekimiz böyle olacak. Evet, stoperlerden sizce hangisi en potansiyelli? Dora the Explorer gibi oldu. Sizden cevap bekliyorum şu an. Cubarsi'nin seksen sekiz potansiyeli var. Scalvini de seksen sekiz. Zaten ilk on birde bu ikisi oynayacak. Ama işte Cubarsi'nin şeye baksana abi, nasıl ilk on bir oynatacağız işte, böyle şeyler var ya. Antonio Silva da Lukeba, e, bu ikisi de seksen yedi potansiyelleri var. Orta sahada sizce hangisi en yüksek potansiyelli? Belki ilk bakışta Gavi falan diyebilirsiniz ama bu oyuncuların hepsi aynı potansiyelde. Hepsi doksan potansiyel e, ve bu yüzden hepsini alacağız. Artık yedekli oynatacağız. Yüksek ihtimalle artık Pedri ile Camavinga ilk on bir oynar gibi gözüküyor. Hepsi zaten yaş kriterlerimizle uyuyorlar. Ya Camavinga ile Pedri sınırda ama sonuçta kriterlere uyuyorlar. Bu oyuncuların hepsini takıma transfer edeceğim şimdi. Pedri ile başlayalım. En yüksek overall olanı o. iki yüz dokuz ödedim lan. Serbest kalmalarını ödüyorum kardeşim. Camavinga'yı da alıyorum. Camavinga'yı da alıyorum. Ofansif orta saha mevkisinde acayip isimler göreceksiniz birazdan. Camavinga'ya doksan dedik, kabul ettiler. En potansiyelli ofansif orta saha Florian Wirtz diye düşünebilirsiniz. Bu fena bir tahmin olmaz çünkü Florian Wirtz'in seksen sekiz overall'ının yanında doksan iki potansiyeli var. Ama bu özellikler onu kadroya almamıza yetmiyor. Çünkü Musiala seksen yedi overall, yani Wirtz'ten bir tane düşük ama potansiyeli doksan üç ve böylelikle Wirtz'i geride bırakıyor. Wirtz'i geçtiği için de Musiala'yı yedeğe alıyoruz. Çünkü Jude Bellingham yirmi bir yaşından küçük Ve doksan dört potansiyelle ofansif orta saha mevkisindeki en iyi futbolcu konumunda. Ve şimdi onu tabii ki takıma katacağız. Hem en potansiyelli futbolcu hem de mevkisinin en iyisi. Böyle bir adam. doksan dört potansiyel demek Messi'nin e, şu ana kadar FIFA'larda çıktığı overall demek abi. Hani bu adamın potansiyeli Messi mi yani? Böyle yapmışlar. İnanılmaz. Jude Bellingham şu anda belli bir para verdik. Önemli değil. Sınırsız paramız var. Çetin abi geldi. Bu arada video arasında saçlarımı kestirmiş oldum. Kadir Alkan'a selamlar. Randevu işi olduğu için video arasında gittim geldim. Şimdi beş yıllık diyelim. Kabul et diyelim. üç yüz bin maaş vereceğim. Hocam daha ne vereyim? Hadi eyvallah. Florian Wirtz'i kadroya alamayacağız dediğim gibi. Jude Bellingham'ın yedeği olarak Musiala takıma gelecek. Ee, Wirtz de artık Bayer Leverkusen'den devam edecek. Yapacak bir şey yok. Wirtz görüşürüz. Musiala gel bakalım. Yamal Musiala. Jamal Musiala neyse Yamal. Lamine Yamal. Bu arada Gavi'yi alamadık abi. Barcelona salmadı. Ona Ocak ayında bakacağız. Şimdi sol kanatlara geçtik. Burada Savinho ile Barcola var. İkisinin de potansiyeli aynı. İkisini de alacağız. Biri yedek olacak artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle serbest kalmalarını ödeyelim. Dediğim gibi para sınırsız abi. Manchester City'yi de gerçek hayatta böyle yönetiyorlar değil mi? Sınırsız paraları var. Abartıyorum ama buna yakın yönetiyorlar. Ulan diyor şuna diyor at diyor yüz milyon euro ne olacak? Grealish'e yüz milyon euro sıktılar ya. Ki Grealish tamam kötü bir oyuncu değil, iyi bir oyuncu ama yüz milyon euro da değil yani. Bakayoko geçen Rebitlerden birinde almıştık. Sağ kanadımıza o mu geliyor derken geliyor. Yedek olarak takımımıza katılacak Bakayoko. İlk on birimizde Yamal oynayacak çünkü doksan dört potansiyeli var dostlar. Yani o da Messi potansiyelinde. Ee, acayip bir oyuncu zaten, diyecek bir şey yok Lamine Yamal için. Her hafta çok klas goller atıyor. Bu arada Avrupa futbolunun böyle bir hani magazinsel açıdan da takibini etmek istiyorsanız Maçkolik'te çok güzel bir programımız var Pasaport adında. Onu gidip izleyebilirsiniz. Her salı günleri, salı akşamları yayınlıyoruz. E, Maçkolik YouTube kanalında. Ben de oradayım yani. Yani ben de yorum yapıyorum. Gelip izlerseniz tabii ki çok mutlu olurum. Ben zaten Instagram'dan falan da paylaşıyorum ya, oraya da bir bakabilirsiniz. Bu arada bir şey diyeceğim. Santrafor'da en potansiyelli üçüncü isim Semih Kılıçsoy. Abi gurur bu arada, helal olsun be. Listeyi gördünüz. Endrick birinci, Şeşko ikinci. Endrick'i alacağız. Onu on bir oynatmak istiyoruz. Yedeğinde de Şeşko olacak. Her ne kadar overall'ı daha fazla olsa da Şeşko yedeksin. İşte takımımız böyle olacak. En yüksek potansiyelli iki Türk genç oyuncuyu da takıma aldım. Arda Güler'le Semih Kılıçsoy. Ee, bunun dışında aa Reis diye bir çocuk burada kalmış lan. Dur onu serbest bırakalım. Abi minik hataları görünce çıldırıyorum ya. Mevzumuz bu bak. Endrick'in yedeği Sesko, Semih Kılıçsoy, Savinho, Barcola, Yamal'ın yedekleri, orta saha yedeklerimiz. Müthişiz, müthiş. Geliyoruz abi. Kaleci yedeklerini de aldım sonradan. Urbik'le Şayman. Ee, bu iki oyuncuyu takıma getirdik. Kaptanı Bellingham yaptım. Burada hemen oyun planımızdaki düzenlememiz gereken şeyleri düzenleyelim. Savinho kanat oyuncusu tamam. Lamine Yamal iç forvet. Bellingham yarı kanat olmaz. Oyun kurucu verelim. Pedri oyun kurucu mu yoksa oyun kurucu tamam. Camavinga iki yönlü. Gusto sahte bek değil, bek olsun. Balde de bek. Cubarsi topla oynayan defans oyuncusu. Scalvini de top kesici olsun. Kalecimiz de kaleci zaten. Tamamdır. Bu şekilde bakalım başarı gelecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bu çocuklar potansiyelli çocuklar. Premier Lig'de yarışacaklar. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de Aston Villa'nın yerine koydum. Ee, bakalım neler yapacaklar. Hep beraber göreceğiz. Hazırlık maçlarını da almış olalım. Şöyle ocağın sonuna doğru gidelim abi. Ne dersin? Git ocağın sonuna doğru git. Potansiyel F C başladı. İşte potansiyel F C geliyor. üç bir falan kazanıyoruz. Gayet iyiyiz. Bellingham maçın oyuncusu falan oluyor. Abi bak, İleri attığımızda ya Endrick, Bellingham, orta sahamız falan acayip. Stoperlerimiz bir tık kötü. Orada da yüksek overall'lı stoperleri oynatacaktır diye tahmin ediyorum. Bu takım başarılı olur abi. Premier Lig'i alabiliriz ilk sezondan. Bak hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Öyle bir takımız biz. Harbi öyle bir takımız. City'ye üç bir yenildik ama. <laughs> O, o biraz sıkıntı oldu. Güzel. Oxford United'ı yeniyoruz abi. Bizim için önemli maç. Sıkıntı yok, eyvallah. Fulham maçı. Fulham maçı geldik. Hop bir sıfır gayet iyi. Şeşko. Şeşko oynuyor Endrick yerine ya. Şeşko oynuyor abi. Brighton'a karşı. Abi yapma Joao, Joao Pedro falan. Bu adamı ilk gördüğümde şey sanmıştım. Bizim Fener'deki Joao Pedro falan sanmıştım. Ne alaka demiştim. Ya ismini ilk gördüğümde yıllar önce Joao Pedro daha böyle geldi. Kötü oldu falan. Ondan sonra aman boşver. Anladınız siz ya beni. Siz beni anladınız. Evet. Bolton'a karşı oynuyoruz. bir sıfır. Balde maçın oyuncusu olmuş sol bekten. İlginç. Aston Villa'ya karşı Premier Lig'de oynuyoruz. Abi yapma ya. Aptal aptal maçlar verme konusunda ben bir numarayım. Evet. Bayern Münih de bizi yeniyor galiba. Enkisio diye bir adam maçın oyuncusu oldu abi. West Ham United ve iki iki. Çok güzel. Allah kahretsin ya. Rezalet bu arada. Hiç istediğim gibi başlayamadık ha. Hiç istediğim gibi başlayamadık ya. Hayallerimin çok gerisindeyiz, öyle söyleyeyim. Neyse iki bir kazandık. Abi bakmadım Ocak ayına kadar da baktığım anda beraberlik aldık. Ben neden bakayım bak siz söyleyin. Ben niye bakayım abi şimdi yani. Mal mal beraberlikler alıyoruz ya. E saçma sapan şeyler oluyor. Bak ben çok sinir oluyorum bu tarz olaylara. Abi yani bu takım belli bir takım ya. Brighton'a iki bir yenilmez mesela, anladın mı? Yenilmez abi. City'ye yenil, beş sıfır yenil ama Brighton'a iki bir yenilme. beş sıfır olsaydı bu arada bir anda acayip bir olay olmuş olurdu ha. Liverpool'u mu yendik lan biz, orada bir şey oldu ha, bakmadım. Bir şey oldu orada, dur şimdi bakacağım. Celtic maçı üç bir. Bence Şampiyonlar Ligi'nde çıktık ya. Çıktığımızı düşünüyorum ben. Liverpool'u yenmişiz. Kamerayı kapatayım da görün, biraz havamızı atalım, eyvallah. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi takım yönetimi dedik, bir bakalım kimler ne kadar gelişmiş. Şeşko oynuyormuş ama sakatlanmış, sonra Endrick oynamaya başlamış. Savinho ile burada Barcola'nın bir forma mücadelesi var. Yamal, o da Bakayoko ile dönüşümlü oynuyor. Bellingham, Pedri, gelişen oyuncularımız gayet güzel. Lukeba oynuyor abi. Cubarsi'yi zorlamanın anlamı yok herhalde. Ne dersin? Evet öyle yapacağız yani. Lukeba oynuyor abi. seksen bir overall adam. Tamam. Gayet iyi, gayet iyi, gayet güzel. Ya takımdan memnunum. Ancak bir şey kazanamayacağız gibi bu sezon.
Öyle bir hissiyatım var. Ligde yedinciyiz. Ulan seneye şeye gidelim lan. Manyaklar. Yapmayın öyle. Şampiyonlar Ligi'ne gidelim seneye. Şampiyonlar Ligi'ni altıncı bitirmişiz. Burada iyiyiz. Burada fena değiliz. beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet. Burada fena değiliz bak. Allah Allah. Premier Lig'de kötüyüz ama Şampiyonlar Ligi'nde bayağı iyi gitmişiz. O zaman şöyle bir Mart'a doğru gidelim abi. Şampiyonlar Ligi eşleşmemizi, maçımızı görelim. Abi Inter'le eşleştik. Eyvallah, Inter'e karşı oynarız. Ya gerçi Inter sıkıntı takım biliyor musun F C yirmi beşte ya. Geçen seneki gibi değil. Harbiden geçen seneki gibi değil bu Inter ya. Baba Endrick falan beyler. Beyler haydi yapıştırın Inter'e. bir bir. Aman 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 aman. Castagna Junior attı golümüzü. O da Lukeba, yani stoperimiz attı golü. Ulan santraforlar Endrick Mendrick neredesiniz lan? Bir tane sallasaydınız ilk maçtan avantajımız olacaktı. Allah Allah. Barcola Crystal Palace'a atıyorsun. Inter'e de at hadi bakayım hadi. Birazcık böyle hani şey yapmak lazım. Çocukları gazlamak lazım. Ulan siz potansiyel F C'siniz oğlum be. Hadi oğlum, iki sıfır Lamine Yamal, Bellingham en iyi iki oyuncumuz attı. En potansiyelli iki oyuncumuz işte bu. İşte bu abicim, Inter'i eliyoruz. Bence zordu abi. Inter harbi sıkıntılı bir takım diye düşünüyorum. Inter'i eledik ve şimdi Atletico Madrid'e gideceğiz. Ya Atletico'yu bilmiyorum, hiç daha önce karşılaştık mı? Karşılaştıysak da hatırlamıyorum. Hatırlamıyorsam demek ki çok da bir şey yapmamış bize. Gel bakalım oğlum, gel bakalım. Hadi Atletico, hayırdır lan sana, bizde Yamal Bellingham var diyecektim. Bellingham iki tane yapıştırdı. Yamal'a gerek yok kardeşim. Bellingham dedi.
Iluminado!
Evet, gel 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 haydi bakalım. Hop, kazanıyor muyuz? Kazanamıyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hızlı simüle ettik. bir bir kaldık. Abi yarı finaldeyiz. Bir anda yarı finale bak. Lamine Yamal attı bu arada. Bir anda yarı finale gidiyoruz. Real Madrid, Barcelona ve Bayern Münih muhtemel rakiplerimiz. Bize Real Madrid gelir. Geçen günkü videoda öyle olmuştu. Bu arada ligde de dördüncülüğe yükselmişiz. Aston Villa ikinci. Lider City mi abi? Lider City, evet. seksen yedi puan, arayı da açmış. Ulan City. Barcelona ile eşleştik. Yamanlıyız biz de. Hayırdır? Hadi bakalım oğlum, Barcelona ilk maçı. Güveniyorum takıma. Güveniyorum. iki bir kazandık. Pedri Savinho. Aa, Pedri eski takımına neler yaptı. Bu arada Gavi'yi almadık. İhtiyacımız da yok. Ee, madem Barcelona Gavi'yi salmadı, şimdi onları yarı finalde eleyip finale çıkacağız ve onlara göstereceğiz. Yalnız Restes'in sakat olması harbi kötü ama sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Gel bakayım, gel bakayım. üç üç kaldık. Bu arada kalecisiz geldik buralara kadar. Restes bayağıdır sakat. Lamine Yamal atıyor. Kalecisiz bir şekilde potansiyel F C Şampiyonlar Ligi finali yaptı. Hem de hiç zorlanmadık. Bence L S L S Inter elerdi bizi. Ee, orada elenmeyince gittik abi.
Biz Inter'e elenseydik Inter finale kadar giderdi bak, söylüyorum size. Daha önce bu tarz bir şey görmüştük galiba bu oyunda. Scalvini cezalı diyor. Yapma abi ya. En iyi stoperimiz cezalı. Finalde cezalı mı olacak? O kötü işte bak, öyle bir şey varsa o kötü. Ligde berabere kalın oluşum. Berabere kalın. Real Madrid'le oynuyoruz. Bu arada Fenerbahçe'de Roma ile finalde mi oynuyordur? Onlara bakacağız finale geçmeden önce. Onlara bakacağız. Haaland e, Premier Lig'de yılın oyuncusu oldu. Şimdi Real Madrid'e karşı Şampiyonlar Ligi finaline geçeceğiz ama onun öncesinde bu genç çocuklar, potansiyelli çocuklar bu sezon ne yaptılar ve ona bakalım. Normalde bence ligi de almaları lazımdı. Ya alamasalar bile daha iyi olmaları gerekiyordu. Önce istatistiklere bakacağım. Evet, Bellingham otuz gol on dört asist. Toplamda kırk dört verim. Orta saha oyuncusu için müthiş bence. Şeşko yirmi iki gol. Barcola on altıya sekiz. Lamine Yamal on üçe üç. En kritik yerlerde gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde dört golü var. Ee, Pedri dokuz gol on iki asist. Abi inanılmaz bu arada ya. Endrick sekize iki. Bakayoko çok da dağılmış. Ona rağmen herkesin verimleri çok iyi. Şöyle bir herkesi göstermiş oldum. Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz zaten, eyvallah. Premier Lig ne oldu? Dördüncü bitiriyoruz. Tamam. Yani potansiyel F C için kabul edilebilir. Aston Villa araya saçma sapan girmiş. Yoksa üçüncü olacaktık abi. Daha iyi olurdu. Aston Villa ne alaka ya? Emirates F A Kupası bak, Aston Villa yine finalde. Kim oynuyor oğlum bunlarda bu kadar? Tamam, kötü takım değil de böyle bir takım da değil yani. Avrupa Ligi Fenerbahçe finalde Roma'ya elenmiş. O kötü olmuş. Konferans Ligi'nde de Fiorentina kupayı kazanan taraf olmuş abi. Şöyle bir verimlere de bakmak istiyorum. Verim krallıklarında Lewandowski birinci, bizden kimse yok mu abi potansiyel F C'den gol kısmında? Yok. Aha, Jude Bellingham'la Şeşko. Çok bölünmüş abi goller. Asist krallığında Camavinga üçüncü ve gol yenmeyen maçta Restes sakattı bayağı. iki gol yenmeyen maç. Abi yani bizi mahvetti onun sakatlığı bu arada. Premier Lig'e bakalım. Premier Lig'de var mıyız? Bak Restes bu sefer yedi gol yenmeyen maç altıncı. Asist krallığında yokuz. Bellingham sekizinci olmuş. Gol krallığında da yine Bellingham on birinci. Bellingham takımı taşımış der geçerim abi. Takımı taşımış der geçerim. Final maçını oynayacağız hep beraber. Bakalım finali kazanabilecek miyiz? Yalnız şöyle şu ayarlarımızdan rüzgarı açalım abi. Şu rüzgar işini seviyorum ya. Kaç videodur hep buradan yapıyorum. Bunu aslında genel ayarlardan yapayım ki hep aynı kalsın. Takımda da bazı sıkıntılar var. Kalecimiz mesela Urbik oynayacak. Buraya kadar Urbik'le geldik zaten. Scalvini yerine de Antonio Silva görev alacak dostlar. Başka şöyle olması gereken bir yedeğimiz var mı? Yok. Final maçı öncesi kırmızı kart cezalı olma kardeşim ya. Yapma yani şunu, ne alaka? Gelin gelin haydi bakalım. Haydi bakalım oğlum, maçımız başlayacak. Real Madrid. Daha önce de biz nerede? Dortmund Rebuild'de mi Real'e karşı oynadık yoksa Benfica'da mı? Son videolardan birinde finalde Real Madrid'e karşı oynadık. Dortmund Rebuild olması lazım. Karşısında duralım. Bırakma. Balde şimdi uzun oynadın. Kafaya çıkarsın. Gusto. Gusto. Müthişsin Gusto. Yürü Gusto. Gusto yürü. Vinicius sana nasıl yetişiyor? Gusto sakin. Gusto ayak hareketlerin müthiş. Aradan oynadık. Müthişiz. Endrick kaçıyor. Endrick'in önüne doğru salmak istedik. Pas çok kötü abi. Pas rezalet. Savinho. Savinho.
Şöyle bir pas çıkardık. Olmadı. Dönen top indireceğiz, indiremiyoruz. Abi Vinicius Junior, Gusto bırakmaz onu. Gusto bırakmaz. Arkaya doğru açılan top. Şimdi Rodrigo. Rodrigo vurdurtmadık. Girdik şöyle, Jude Bellingham oynadı. Sakin Savinho. Şimdi Bellingham. Jude Bellingham orta sahada ipleri eline alacak derken çok güzel aldı ipleri eline. E göz göre göre hatalı pas attım bu arada. Derken Bellingham ipler bende diyor. Sıkıntı yok diyor. Modric'ten de sıyrılırım diyor. Herkesten sıyrılırım diyor. Verdi pasını Pedri. Jude Bellingham. Jude Bellingham Endrick'i oynadık. Endrick bıraktı. Şimdi Camavinga. Camavinga topu tuttu. Pedri tekrardan. Abi oyunu açmamız lazım. Pedri sol tarafta Savinho'yu görmek istedi. Savinho'ya doğru bir pas. Ya Pedri rezalet pas attın. Önde basıyoruz. Önde basıyoruz. Baskılı oyunu sürdürüyoruz. Helal olsun. Helal olsun. Baskılı oyun sürüyor. Kanatlarını kaçırmak istiyorlar şu anda. İzin vermiyoruz. İzin vermeyeceğiz abi. Ceza alanı içi. Çok güzel girdik. Çok güzel. Yürü Pedri. Hatanı telafi et, az önceki hatanı. Sağ tarafa doğru oynadım. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal karşısında rakibi var. Lamine Yamal. Aa, çalıma atayım dedim, olmadı. Lamine Yamal'la klas bir gol isterim abi. Gusto mahvediyor Vinicius'u. Güzel baskı yapıyoruz. Güzel baskı yapıyoruz abi. İyi baskı yapıyoruz. Bu baskıya devam derken Vinicius koşa koşa geçti bizi. Sadece koşarak geçti. O biraz onur kırıcı oldu. Mbappe vurdu Urbik. Urbik overall'ına rağmen helal olsun oğlum. Helal olsun oğlum. Bellingham yapmayın. Camavinga. Bellingham değil, Savio bu arada. Savio. Sol tarafa doğru oynadın oğlum. Camavinga kaçıyordu. Camavinga dünyanın en manasız kaçışını yaptın. Ben L bire mi bastım acaba da kaçtın? Neyse. Güzel müdahale yapıyoruz. Güzel. Real Madrid'i oynatmıyoruz bu arada. Bir tane şutları var Mbappe ile, o kadar. Hop girer alırız. Dönen topu da alırsak aynen öyle. Çok güzel. Müthiş paslaştık. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal aradan bir pas, offside yok Endrick. Endrick offside yok. Endrick bunu yazman lazım. Sen eğer Bobby Charlton olmak istiyorsan bunu yazacaktın oğlum. Bunu yazacaktın. Açı da daraldı. Derken kafayı vurduk, olmadı. Top taca doğru gidiyor. Dakikalar kırk ikiyi gösteriyor. Tchouaméni baskıyı yapacağız. Bırakmayın. Bırakmayın. Hop girdim orada. Faul yaptık hocam. Yapma be. Yapma, alamadık ya. O baskı sonucunda almamız lazımdı. Baskı sonucunda almalıydık. İlk yarının sonuna geldik. Endrick müthiş fırsatı kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz abi. Bu sefer bizden başlıyor top. Bellingham biraz daha kendini göstermen lazım Bellingham. Çok güzel bir pas verdi. Şimdi Savio. Savio şekilli paslara devam ediyoruz. Bellingham. Çok güzel paslaşıyoruz. Endrick kaçıyordu. Endrick Lamine Yamal'ı düşündü. Güzel bir pas geçmedi oradan. Güzel basıyoruz abi. Güzel basıyoruz. Pasa zorluyoruz.
Ve topu kapıyoruz abi. Kritik yerde pas yaptıkları zaman topu kapıyoruz. Şimdi Endrick'i oynayacaktım. Allah kahretmesin ya. Endrick'i çıkarayım mı, ne yapayım? Oy, fena pas attı. Fena pas attı. Aman abi aman. Aman Rodrigo ceza alanına girdiler. Valverde vurdu kale. Çok güzel oynadık Bellingham. Şimdi hızlı hata çıkabiliriz. Sağ tarafta Lamine Yamal var. Offside yok Lamine Yamal. Lamine Yamal baktı arkadaşlarına. Lamine Yamal şimdi verdi. Tekrardan Lamine Yamal'a oynadık. Lamine Yamal aç içeri doğru, ceza alanı içi. Dönen top Camavinga indirdi Lamine Yamal'a. Alamıyor Lamine Yamal. Alamıyor. Şöyle sol tarafa doğru oyunu açmak istedik. Savinho. Endrick'i görecek. Endrick. Endrick güzel kontrol etti Endrick. Yaz bunu, müthiş gol Endrick. O nasıl bir top kontrolü Endrick. Sen nesin Endrick? Müthiş bir top kontrolü. Rüdiger'i mal ediyor, mal. Mal ediyor Rüdiger'i, helal olsun, dur bekle. Oyundan çıkarıyormuşum şimdi. Yok dur, Barcola'yı alacağım. Barcola girsin. Onun dışında da başka birini şu anda almayacağız dostlar. Abi Endrick acayip ya. Normalde Endrick'i çıkaracaktım ama mesela Şeşko şu kıvraklığı yapamazdı abi. O yüzden Endrick oyunda kalmaya devam edebilir. Vinicius Junior geliyorlar. Luka Modric'le geliyorlar. Mbappe çok güzel savunduk. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal. Mal etti orada ama aldılar ondan topu. Mbappe ile geliyorlar. Lamine Yamal baskısını sürdürüyor. Helal olsun. Lamine Yamal nerelere kadar geldi topu almak için. Orta, tehlikeli pozisyon. Dönen top. Bellingham aldı. Şimdi Bellingham. Sol tarafta Savinho. Savinho hala oyundan çıkmamış. Bellingham Endrick'i görmek istedi. Endrick. Endrick. Oha, ayağından açtı ama. Aa, önünde kaldı. Golü attı Endrick. Bir anda gol oldu Endrick. Neler oluyor? İkinci golü. İkinci golü ben Bobby Charlton olacağım diyor. Kolları çok kalın lan bu Endrick'in vücuduna göre. Oğlum Courtois'ın büyük hatası. Endrick golü atıyor. Ve şu anda iki sıfır üstünlüğü yakaladık Real Madrid'e karşı. Ballıydık abi. Uzun zaman sonra ballı bir gol attım biliyor musun? Çok uzun zaman oldu yani. Böyle ballı gol atmıyordum uzun zamandır. Çok iyi. Camavinga Endrick'i görmek istedik. Endrick, aa, çalımı atayım dedim, olmadı. Yalnız Endrick ikinci yarının sonlarına doğru açıldı derken F C yirmi konuşamıyorum. F C yirmi beşin en potansiyelli takımı Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Acayip oldu. Gerçekten güzel bir video oldu bence. Potansiyelli çocuklar burada başarı basamaklarını bir bir çıktılar ve en sonunda Real Madrid'i finalde iki sıfır yenerek Şampiyonlar Ligi'nin sahibi oldular. Bakın nasıl seviniyorlar, nasıl mutlular. Hepsini görüyorsunuz. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Bu kupa bu çocuklara çok yakıştı. Kaptan Bellingham, doksan dört potansiyel Bellingham diyoruz biz ona ve şimdi potansiyel F C şampiyon oluyor işte bu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir dostlar. F C yirmi beşte başka neler görmek istersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.